Vesile olsun. Eğer azap ayetlerini, önceki derste buna dair bir şeyler söyledik, bütün ciddiyetiyle ele almaktan imtina edersek o zaman korkumuz zayıflar. Korkumuz zayıflarsa Cenab-ı Hakk'a hakkıyla kulluğumuz zayıflar. Çünkü Cenab-ı Hak kendisine karşı hakkıyla kulluk etmeye yaklaşmış, olgunlaşmış, beğendiği kimseleri tarif ederken hep bu korkudan söz etti. رِجَالٌ لَا تُلْهِيهِمْ تِجَارَةٌ وَلَا بَيْعٌ. Öyle er kişiler ki onları, bakın Cenab-ı Hak nasıl övüyor. Öyle er kişiler ki رِجَالٌ لَا تُلْهِيهِمْ تِجَارَةٌ. Onları herhangi bir ticaret, öyle küçük büyük devasa herhangi bir ticaret, لَا تُلْهِيهِمْ oyalamaz, وَلَا بَيْعٌ yahut bir alışveriş, عَنْ ذِكْرِ اللّٰهِ Allah'ı anmaktan, ve ikamis salati ve namazı kılmaktan, ve itaiz zekati ve zekatı vermekten. Ne bahtiyar kulları bunlar Cenab-ı Hakk'ın dediğimiz yerde Cenab-ı Hak ayetin sonunu şöyle getirdi. يَخَافُونَ يَوْمًا. Bu Allah'ın er yiğit kulları bu malın, mülkün, servetin, makamın, mevkinin kendilerini Allah'ı anmaktan ve ona kulluktan oyalamadığı bu er kişiler يَخَافُونَ يَوْمًا o günden korkarlar. يَخَافُونَ يَوْمًا o günden korku dolu bir haldedirler. يَخَافُونَ يَوْمًا تَتَقَلَّبُ ف۪يهِ الْقُلُوبُ وَالْأَبْصَارُ. Gözlerin ve kalplerin ters yüz olduğu, alt üst olduğu o günün dehşetinden endişe ederler. Bu Allah Azze ve Celle'nin ibadetlerini, ticaretin bile kendilerini oyalamadığı düzeyde övdüğü kullarını tarif ettiği bir hal.